Oha!
Görüş sağlıyorum. Görüş bana avcı derler.
Ben bir lurk atlayabilirim mi ya?
Hadi bakayım.
Var burası abi.
C, seri C.
Smoke attım.
Tamam tamam.
Oyun seri C.
Ben double Giriyorlar.
Double orada
Girdi.
Double door'a bıraktım şu an.
Double adam yok.
Spike C'de düştü.
Arkalarını dönerlerse vuracağım.
Ben double door'a geçiyorum.
Eyvallah.
Spike bende.
Double door'a bak. Double door.
Burada.
Bakmıyorum.
Aldım. Durun durun durun.
Sen de abi.
Ok atayım oraya. Bir dakika.
Lan nasıl ölmedi?
Tarıyorum.
Düşman temizlendi.
Kafasına sıkmadın ki üç tane body attım.
Ay arkadaş ya.
A.
Ben dönüyorum abi.
Duvardan C şey headshot yedi sola.
Uzan double door'dayım ben tekrar.
otuz üç Sage. Short'tan giriyor.
B'de.
B önü bir.
C C ok geldi.
Abi C C C C C C. Açıl.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Ayakta
Şok oku.
Hepsi A.
A'ya dönmenize gerek yok, ben A'dayım.
kırk Jet, kırk beş Sova,
Aa, bekleyeceğim de.
Entry oynadıysa oraya oynuyordur.
yirmi yedi Cypher.
Var burası.
Double door.
Arkana bakayım abi şu an.
Hep double door'a şey kurmuşlar. İkisi de double door'da. Duvar kurdular.
Kaldır beni Sage.
Lan silah.
Son otuz saniye.
Görevin daha bitmedi.
Silah alıp niye kaldırıyorlar?
Attım attım attım.
Silah al C'den, git git silah al.
C.
A, C.
Son on saniye.
Bekle beni bekle.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Zaman almaya çalıştım.
Çık.
Helalsin. Çözeyim mi?
Silah al Sage yani silah yok, silah al.
Tamam tamam. Bu arada
Neyse gelirlerse söylerim.
Sol abi zor sadece.
Aa.
ben A dönüyorum.
Şok oku.
Geldi.
A'ya.
Abi şu e, geride kal, short geliyor.
Ben de dönüyorum siz. Dönün.
İleriyi tarıyorum.
Burada oynayamazlar.
Short geliyor galiba.
Adamların base'ine pusabilirim içeri sokmazsanız.
Ul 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 Uluç abi çok ilerleme.
Dönüyorlar.
Short'a bakıyorum şu an.
Penceredeler.
Gittiler.
Döndüm.
Helalsiniz.
Birazdan kendime gelirim.
Bunlar nasıl vuruyor abi böyle ya?
Görüş sağlıyorum. Görüş bana avcı derler.
Ben bir lurk atlayabilirim mi ya?
Hadi bakayım.
Çok oku.
kırk yedi sabah.
seksen Cypher.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Clove smoke atarsa
Bir taktik vermiştim hatırla.
Tek tabanca.
Ama yarıla diyorum sadece onunla yarıla.
Ya oğlum ya. Of.
Sonradan fark etti bak.
Ne gerekiyorsa
Yedi fark etti
Evet, evet.
yapılacak.
Al burada şey, Reyna.
Dikkat edin.
Aa dikkat et.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Ben A'ya gidiyorum.
Döndü döndü.
Dönüyorlar.
Ben A'ya gidiyorum.
Uluç abi açılma henüz.
Jet'i aldım.
Ama Sage'in ultisi var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yapma yapma yapma.
Spike ortada düştü.
Bu bak yürüyerek atıyor bu.
Değil mi?
B'ye giriyor da arkadan bile gidiyor.
Kaldırsa, kaldırabilirsen aslında.
Aa, yüz yirmi.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Son otuz saniye.
Oynayın üstüne. Oy, oynayın üstüne.
Helal.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Oha!
Direnme.
Helal.
Ne görecekler ki?
Uluş'a bakan yoksa
Oo.
Görevin daha bitmedi.
Ultim var benim, sen benim arkamda oyna.
Mezarımı daha derin kazacaktınız.
Helalsin.
Görüş sağlıyorum.
Kafasına bir tane atayım da döneyim dur.
Buldum.
kırk yedi. Biliyordum sağında solunda işte bir yer.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Oku al artık.
Dolduruyorum.
Sola dikkat.
Gözlerini kapatalım.
Spike taşıyıcımız
Biliyor abi burada olduğunu.
Spike C'de düştü.
Biliyor burada olduğunu.
Ama ya Sovan'ın o hepimizin yerini gösterdi ya.
Spike yerinde.
C'de düşman
E o adam nasıl o kadar hızlı döndü kanka?
Doğru aslında.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Var çok hareket etme.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış, altmış yedi. Ya
Benim de yirmi canım var, yirmi canım.
Ent ent bir şey olmaz.
çok kıvrak hareketler yapıyor bu Clove.
D- droplamayı oynayacağım.
Orbu aldırmaya çalışın bana orbu.
Aa burada.
Short'ta jet var. Short'ta jet var. Oynayın abi üstüne.
Heaven var, Heaven var, Heaven var.
Heaven var.
Doktora düştü.
Geliyor. Tut.
Oynayın jetle birlikte.
Etkisiz.
Aldım.
He, Heaven, Heaven'ı sattık bak.
Tam jet gitti.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Abi adam bana bak sağ
İleriyi tarıyorum.
Spike A'da düştü.
tarafta hemen.
Buldum. O kadar.
Spike bende.
Heaven bakıyorum bak yine.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kulağı uğraştıracak üstüne.
Spike yerinde.
Şok oku.
Abi arkama bakın kurbanınız olayım yeter ya.
Bir düşman kaldı.
Smoke'ları düş.
<laughs> Deşi boşa gitti.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Spike taşıyıcımız
İleriyi tarıyorum.
Trap var ha.
Dolduruyorum.
Heaven kilitler.
Aa sağda.
Ultim hazır. Gitti.
Jet'i de aldım.
Abi sen neler yapıyorsun? Uluş abi.
Ultim var abi, sen gösterme.
Ulti var, Param ultisi var, geride kal.
Bir düşman kaldı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Helalsiniz.
Kamera vardı.
Görüş sağlıyorum.
Oyna oyna.
Görüldüler.
Cypher aldım.
Spike çok
O ne oldu lan? Ben niye smoke kaybediyorum?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son
Lan nereden vuruyor bu beni?
Heaven.
Heaven altı var.
Ya yüz yirmi.
Double pick yaptı o.
Burası.
Oka gösterme.
Açılmasını bekleyin, pikleyelim mi?
Yakıştıramadım. Gözlerini
Abi soluna dikkat.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa seksen vurdum ya. B'nin önünde, B'nin önünde. Kerem sende o.
Açılma. Açılma. Sayı avantajı bizde, açılma.
Aa.
Verme sayı avantajı.
Silah almadım ya. Ben Vandal almadım.
Var double door var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sayı avantajı.
O ne öyle ya?
Jet'i kaldırdı.
Main'de var.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Helal.
Helal.
Sen mi beni geçeceksin?
İzliyorum abi. Direkt kanalizasyona kilitlendim ben.
İleriyi tarıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Nasıl ama?
Kaçış yok.
Çok iyi abi.
Kaçış yok olamadı.
Göze geldi.
Teçhil lazım artık.
Bana avcı derler.
Neredesin oğlum?
Fight'tayım.
Al ustam.
Heaven bakıyorum şu an. Arka döneceğim.
Bir arka gelir, bir arka gelir. Ben arkaya bakıyorum.
Ben de short'a bakıyorum.
Ulan yanlış attık.
Heaven cana-
yüz seksen yedi.
Aldım.
Helal. Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Hadi.